Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videodayız. Bugün Brawl Stars animasyonlarına bakacağız. Hemen Brawl Art'tan bir videoyu açtım. Bakalım nasıl bir videoymuş, hemen bakıyoruz. Almadı. <laughs>
Look at me.
Kızdı.
Big yikes.
Bu kim ya? Edgar mı bu? Edgar galiba bu.
Galiba.
Edgar olabilir abi. Edgar gibi çünkü saçı. Edgar saç rengi Edgar gibi abi. <laughs> Bana Edgar ses çıktı, duydunuz mu? Vahahaha dedi. Edgar o. Edgar <laughs> yapıştırdı. Edgar'ın babası geldi. Bul geldi. <laughs>
Angry Bull!
Bu Brato Art'ın şeyleri çok güzel oluyor. Animasyonları çok güzel oluyor. Roar.
So awesome.
Colette mi bu? Colette galiba.
I just want to be friends.
Evet, Colette.
Evet.
Colette. Sesinden anladım. Colette o. Woohoo.
Ekmeğini çaldı değil mi onlar giderken? Hızlıca gitti arkadan.
Nasıl kaçıyor?
Hayır.
Girdi oraya. Orada ne var? Nita mı var abi? Ayı mağarası gibi bir şey. Kesin Nita çıkacak karşısına.
Nita çıkacağından eminim çünkü.
Edgar! Edgar'ın atkısı değil mi o? Aa dur. Sihirli atkı. Edgar'ın hayat hikayesi olmasın bu kanka? Büyük ihtimal Edgar'ın hayat hikayesi. Al. Evet, Edgar'ın sihirli atkısı. Evet, Edgar'ın sihirli atkısı. Edgar, hadi bakayım. <laughs> Bastı. Evet, Brato Art. Yine şaşırttın bizi. Güzel bir animasyondu. Hemen şunu açalım abi. Hemen hızlıca birkaç animasyon izleyelim. Spike. Ne yapacak?
Ne yapacağım?
Sprout. Hello diyor bir de. <laughs> Dönüyor. Arkadaş mı olalım diyor. Evet, arkadaş olalım diyor. Altik. Dıbıl dıbıl dıbıl. Şimdi bunlar bütün oyunda arkadaş mı olacak?
Bütün oyun arkadaş olacak, bütün oyun kazanacak.
Al. <laughs> Al. Tike bulaşmayın abi. Tike bulaşmayın abi. Tike bulaşmayın. Kötü olur sonu. Eğer ultisi varsa tike bulaşmayın. Benden size tavsiye. Al işte. Al işte. <laughs> Aman davan davan daviç.
Fantástico!
Ve
Creatures of the night!
Witness my power! <laughs>
İndirdi kafaya.
Slice and dice! Feel my wrath!
Arkadaşlar birazcık saçma olmamış mı ama? Mortis küreyle vurmaz. Mortis küreyle ileri atılır abi.
Así me gusta.
Al sana Shelly. <laughs>
Sen küreğini çıkana kadar bir saat oldu.
Bu Erenköy. Evet arkadaşlar hemen şunu açıyoruz. Bakalım ne olacak. Dur abi reklam atla abi. Reklam atla. Reklam çıkmaz. Reklam çıktı mı sinir oluyorum. Bu arada arkadaşlar izleyebilirsiniz. Brato Art. Güzel kanal. Çok uğraşıyormuş bunları yapmaya. Gerçekten uğraştırıcı. Ben bunu daha önce izlemiştim yani.
Bunları çizerek yapıyorlar.
Evet, çizerek yapıyorlar.
O kadar emek var ki.
Aynen. Aa, Supercell. Geliyor. Amber geldi. Bu da Amber'ın yeni geldiği zamanlar arkadaşlar. Bu videoda Amber'ın yeni geldiği zamanlar. Ne yapıyor Spike? <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz yüzü. Al işte Sakura Spike geldi. <laughs> Ama Sakura Spike daha narin olmuyor mu? Spike normalde ondan daha güçlü olması lazım yani. Saçma ama güzel. <laughs>
Don't be crying! Feel the heat!
İndim mi kafaya alev?
You got roasted.
Al sana Barley. Bir de büyücü Barley. Evet arkadaşlar.
Oo, teşekkürler.
Attı ya abi. Bakalım ne olacak? Barley kendi kendine ele verdim be kanka. Barley kendi kendine ele verdim be kanka.
Does anyone have a fire extinguisher?
<laughs> Evet arkadaşlar şöyle devam ediyor.
This is just a warm.
Bak bu animasyon çok komik.
See ya! Let's go. Come on. Zip, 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 zip. Kablam, pow, zap, sizzle. Yes, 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 yes.
Al sana Amber.
You want to play the flame game?
Ne?
Keep it frosty.
Arkadaşlar Amber... Bu arada Lou'nun bu gülüşü kaldırıldı sanırım. Ben öyle hatırlıyorum.
Cold. In the lead, winning number one, best of the best.
Takım arkadaşı gitti. <laughs>
I will re-ember you. What happened?
Ne diyorsun sen, bul musun?
I'm winning the game.
Kendi kalkan basıyor lan.
Hello, guys. Freeze frame.
Bakalım sırada ne var? Cin. Severiz. Bende yok ama yan hesabımda var abi. Bugün daha video attım Brawl Stars'tan. Yok bugün Brawl Stars'tan atmadım galiba. Bugün Roblox'tan attım. Evet bugün Roblox'tan attım. Brawl Stars karakterlerinin kedi versiyonu.
I guess I have to do stuff. Calm down, everyone.
Abi enerji içeceği. <laughs> Ya bunlar da enerji sütü. <laughs> Allah, köpek kulübesinde.
Huh?
Köpek kim? Bulma abi.
Seriously?
Makas gibi bir şey yok mu? Makas gibi bir şey yok mu?
Evet.
Verebilir misin?
Bunlar kapışıyorlar, köpek çıktı. Hadi bakayım. Ne olacak? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gürültü odadan kaçtım.
Prime time, baby.
Prime time baby. Colt. Colt'taki tipe bak.
Too pretty for pain.
Türkerim Pey. Kendi öldürecek. Bunu abi. <laughs> Ne güldüm be. Abi çok komik değil mi bu Brato artık şeyler arkadaşlar? Leon.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm.
<laughs> Bye bye kanka. Ayrıca normalde orada H değil de H C ya demesi gerekmiyor mu? Allah! Reklam gelmesin, reklam gelmesin. İkiye ayırdı.
Harmanım. Time to brawl.
5 yüklük hadi abicim. Ne yapıyor bu, hala duvara mı tosluyor ya? <laughs>
Leon.
Şimdi gene ölecek mi? Şimdi 5 yüklük mü ölecek abi?
Leon in the lead.
<laughs> Arkadaşlar lan bile söyle. Among Us ne alakalı?
Aleyküm.
<laughs> İkisini aynı tıkladı. Ne oldu? Yuh. Spike. Spike Crewmate olmuş abi. Impostor geldi. Jean Impostor mu abi? Jean Impostor. Rosa bye bye.
Leave me alone.
Ver ver.
Rosa is my name.
Arkadaşlar son bir dakika. Videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar. Ya burada videoyu sonlandıralım. Brato Art'ın bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Yani bir sonraki part 2'yi çekeceğim. Arkadaşlar sonraki video görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.